Normal kiloda olan kadınların yaklaşık yarısından fazlası hatta kendi beden şekillerinin ve ebatlarının çok daha büyük olduklarına inanıyor. Türkiye için belirlenen ölçek kesme puanı yüz otuz beş. yüz otuz beşin altında kalıyorsak beden algımız düşük anlamına geliyor. Söylediğiniz en ufacık bir lafın bile karşıdaki insanı nasıl etkileyeceğini bilemezsiniz. Ruh ve beden sağlığının bir arada olduğu ideal bir beden olumlamasına biz nasıl ulaşabiliriz?
Evet, herkese merhabalar. Webinarımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sevgili uzman diyetisyen İlkem Şenol Bilgin'le birlikte beden imajı ve beslenme konuşacağız. Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. İlk olarak genel bir akış tablosu yaptım size. Beden imajı nedir? İşte dünden bugüne beden algısı nasıl değişmiş? Birazcık bunlara bakacağız. Beden imajımızı etkileyen faktörler, birazcık bunlardan bahsedeceğim. Obeziteden birazcık konuşacağım. Beden imajı ile ilişkisi, beden imajının beslenme bozuklukları ile ilişkisi, bunların alt başlıklarına ineceğiz. En sonunda aslında ne yapabiliriz? Bireysel ve toplumsal bazda birazcık bunları konuşacağız. Dilerseniz başlayalım. İlk olarak beden imajından birazcık bahsedelim. Beden imajı nedir? Aslında beden imajının tanımını verecek olursak zihnimizde şekillendirdiğimiz bedenimizin kendimizce nasıl göründüğüdür. Yani bireyin kendi görünüşünü öznel olarak değerlendirmesi sonucu ortaya çıkıyor. Beden algısı ben fikrini oluşturuyor ve egonun biçimlendirilmesinde ana etkenlerden biri oluyor. Beden algısının aslında oluşması çok küçüklükten başlıyor. Çocuğun kendisini kendi olmayanlardan ayırt etmeye başladığı aslında birinci yaşından itibaren ortaya çıkıyor ve yaşam boyunca sürekli gelişerek değişiyor. Çocukluk ve adolesanlık dönemindeki beden algısı aslında ilerideki bizim yetişkinlik dönemimizdeki beslenme, tutum ve davranışlarımızı, beden algımızı ve benlik kavramımızı da etkiliyor. Şimdi beden algımız aslında mevcut görüş, görüşümüzle de görüntümüzle de uyuşmayabiliyor. Buna bağlı olarak kişilerde olumlu veya olumsuz beden algısı oluşuyor. Şöyle bir örnek vermek gerekirse aslında Batı toplumlarında kadınlar gerçekte olduklarından daha şişman veya daha iri olduklarını daha bu şekilde inanıyorlar. Normal kiloda olan kadınların yaklaşık yarısından fazlası hatta kendi beden şekillerinin ve ebatlarının çok daha büyük olduklarına inanıyor. Bu durumda da aslında kişilerin beden algılarını olumsuz yönde etkilediğini söyleyebiliriz. Toplumlarda farklı dönemlerde farklı güzellik normları oluşmuş aslında. Geçmiş yüzyıllarda daha kilolu olmak böyle zenginlik ve sağlık göstergesiyken aslında günümüz Batı toplumunda ise incelik kavramı güzelliğin ana merkezi olarak tanımlanıyor şu an. Beden imaj algısı daha düşük olan bireylerde yanlış beslenme, yeme atakları, obezite, anoreksiya, bulimia görünme oranı çok daha yüksek oluyor maalesef. Birazcık e, dünden bugüne beden algısı nasıl değişmiş ondan bahsedelim istiyorum.
Genel olarak mesela paleolitik dönemlerde ilk yorumlayabileceğimiz bu kadın figürleri ortaya çıkmış. Bu dönemlerde bir kadın ne kadar kiloluysa o kadar sağlıklı ve doğurgan olduğu kabul edilmiş ve daha böyle bolluk bereketin sembolü olarak görülmüş. Sonrasında antik döneme biraz bakalım. İşte heykeltıraşlar kadınları daha böyle dolgun göğüslü, kalçalı ve daha böyle ayva göbeği dediğimiz bir e, şekilde tasvir etmeye başlamışlar. Sonrasında aslında altın oran çıkmış. Bu altın oran dediğimiz simetrik güzellik anlayışı, simetrik yüzler aslında hala günümüzde de kullanılan bir güzellik ölçütü olmaya devam ediyor. on dördüncü ve on altıncı yüzyıllarda daha küçük göğüsler, daha geniş kalçalar, hafif yine şişkin bir göbek ve açık ten daha popülermiş. Sonrasında on dokuzuncu yüzyılda da beden algısı biraz daha değişmiş. Aslında kadınlarda bu kum saati görünümü dediğimiz kavram burada ortaya çıkmış ve bu dönem korse kullanım çılgınlığı da çok fazla olmuş. Biliyorsunuz korsenin çok fazla e, kullanımı da aslında omurga sağlığı için vesaire çok da iyi bir şey değil. Bu dönem mesela patlama yaratmış bu korse kullanımı. Sonrasında yirmilere geçtiğimizde daha böyle maskülen bir hava moda olmuş. Daha kadınların kıvrımlarının belli olmadığı, daha düz bol kıyafetler modaymış. ellilerde ise aslında daha böyle balık etli, hafif kıvrım, kıvrımlı kadınlar daha popüler olmaya başlamış. altmışlarda ise aslında sıfır beden kavramı dediğimiz şey birazcık yükselişe geçiyor. O kıvrımlı vücutlar yerine aslında böyle uzun, ince vücutlar bu e, görüntünün yerini alıyor. yetmişlerde de bu algı devam ediyor. seksenlerde de devam ediyor ve fitness çılgınlığı bu dönemde de çıkıyor aslında. Kadınlar daha böyle uzun, ince, daha fit, daha düşük yağ oranına sahip olmaları aslında o zamanın güzellik algısı oldu. doksanlara geldiğimizde aslında yakın bir geçmiş sayılır. Daha böyle donuk bir surat ifadesi, aşırı zayıflık, bu süper modellerin e, zirve yaptığı dönem diyebiliriz. Bu doksanlardaki e, yıllarda Amerika'da aslında anoreksiyaya bağlı ölüm oranları çok fazla olmuş. Onu gözlemlemişler. iki binlerden günümüze kadar, kadar uzanan süreçte de aslında bu Kardashian etkisi dediğimiz kum saati görünümü, daha böyle büyük dudaklar, daha e, belirgin böyle elmacık kemikleri ön plana çıkmış. Sosyal medya ile birlikte aslında çoğu kadın arasında da bu güzellik kavramları iyice ideal haline getirildi. Hala da devam ediyor. Bu tarz sosyal medyada gördüğümüz vücut tiplerine, story efektlerine ve yanak dolgularına sahip olmak için aslında çoğu insan şu an bıçak altına yatıyor maalesef o görüntülere ulaşmak için. Şimdi beden imajını etkileyen faktörlerden bahsedecek olursak yaş diyebiliriz, cinsiyet, sosyoekonomik durum, Dini ve etnik temeller, kültür, sosyal medya ve teknoloji, işte değişik görev ve mesleklerde vücudun oluşturduğu aktiviteler, iç dürtüler, bağımlılık gereksinimleri ve motivasyonel durumlar diyebiliriz. Aslında buna daha fazla da eklenebilir ama genel anlamıyla bunları sayabiliriz. Şimdi biraz beden imajı ölçeğinden bahsedeyim. Bu ölçek Türkiye'ye de uyarlanmış bir ölçek. kırk tane sorudan oluşuyor. Bu kırk tane soru vücudunuzun herhangi bir bölgesiyle ilgili olabiliyor, herhangi bir organınızla ilgili olabiliyor veya herhangi bir vücudunuzun bir işleviyle alakalı olabiliyor. Size kırk tane soru geliyor. İşte atıyorum kulaklarım, burnum vesaire, beğeniyorum, az beğeniyorum, kararsızım gibi seçenekleriniz oluyor. Buraları işaretliyoruz. Sonrasında maksimum alınabilecek puan burada iki yüz oluyor. Türkiye için belirlenen ölçek kesme puanı yüz otuz beş. yüz otuz beşin altında kalıyorsak aslında beden algımız düşük anlamına geliyor. yüz otuz beş ve üzerisi aslında olumlu bir beden imajına sahip olduğumuz anlamına geliyor. Dediğim gibi isterseniz sunumun sonunda zaten paylaşacağız. Sonrasında birazcık obeziteden bahsetmek istiyorum. Sağlığı bozacak ölçüde vücutta yağ birikmesi aslında genel olarak obezitenin tanımı diyebiliriz. Geçmiş çağlarda obezite daha güç, refah ve sağlık göstergesiyken artık günümüz modern çağında ise hem gelişmiş hem de geliş, gelişmekte olan ülkeler arasında en büyük halk sağlığı sorunlarından biri haline gelmiş durumda. Obez kişilerde obeziteye bağlı olarak işte hipertansiyon, inme, diyabet, metabolik sendrom gibi bazı kanser türleri gibi çeşitli hastalıklar görülme oranı maalesef çok da yüksek oluyor. Birazcık obezite ve beden imajı arasındaki ilişkiden bahsedelim aslında. Günümüzdeki e, ideal bir fiziğe sahip olma arzusu maalesef başta kadınlar olmak üzere bireylerde sosyal baskı haline gelmiş durumda. Obezite günümüzde bir pandemi. Aslında Covid gibi düşünebiliriz. Çok uzun süreden beri olan bir pandemi durumu. Halen dünyayı da etkilemeye devam ediyor. Obezitenin birçok sebebi olmakla birlikte aslında en büyük nedenlerinden birisi de sağlıksız beslenme. Obez bireylerin sosyal, iş hayatı ve özel hayatlarında hem psikolojik hem de fiziksel olarak birçok problem yaşadığını hepimiz hem görüyoruz hem de biliyoruz maalesef. Yapılan çoğu çalışmada da beden hoşnutsuzluğunun obez gruplarında daha fazla olduğu görülmüş. İdeal güzellik kavramları obez bireylerde, özellikle de obez kadın bireylerde diyebilirim bunun için, ortak yaşam alanlarında ve deneyimlerinde sürekli ağırlıkları ile ilgili negatif ayrımcılık ve damgalanmaya maruz kalıyor. Bu durumda da bu kişiler aslında düşük benlik saygısıyla birlikte buna bağlı olarak negatif bir beden imajına sahip oluyor.
Birçok obez kadın da veya obez birey de zayıf güzellik normlarına uymadığı için ve potansiyel olarak böyle daha olumsuz görünüm değerlendirilmesinden korktuğu için mevcut ağırlıklarına memnun değil ve kilolarıyla hem fizyolojik hem de psikolojik olarak mücadele etmektedir. Beden imajı ve yeme bozukluklarından birazcık da bahsedelim. Her geçen gün aslında pek çok insan yeme bozukluğundan etkileniyor. Özellikle de kadınlar erkeklerden maalesef yine daha fazla bedenleriyle ilgileniyor. Çoğu insan için beden algısı, ilgisi çok çok erken yaşlarda başlayıp aslında tüm yaşam boyu devam ediyor. Günümüzde dediğim gibi sosyal medya, televizyon, dergilerde bu paylaşılan modeller çoğu kişinin doğru ve normal algıladıkları rol modeller haline geliyor. Ve bu doğru görünüşe sahip olmamak özellikle adolesan kişiler olmak, başta olmak üzere yetişkin kişilerde de sosyal gücü kaybetmek anlamına geliyor. Ciddi fiziksel ve psikolojik sonuçlar doğuran yeme bozuklukları geçen yüzyılın sonlarına doğru artış göstermiş olmakta. Aynı zamanda da anoreksiyaya bağlı ölüm riski de artmaktadır. Birazcık anoreksiya ve beden imajı arasındaki ilişkiden bahsedelim. Anoreksiya nervoza aslında kilo kaybı için bu hastalıkla istemli davranışlar mevcut. Kilo kaybı ve yemek ile aşırı uğraş halinde olan birey kilo almaktan aslında çok fazla bir şekilde korku duyuyor. Buna bağlı olarak da kişiler mesela eğer kadın birey ise adet göremiyor, işte buna bağlı olarak beden imajı bozukluğu da görülebiliyor. Hastalığın aslında çok ciddi tıbbi sonuçları var ve kişi bu sonuçları inkar ediyor ve tek amacı aslında kilo vermek haline geliyor ve bunu büyük bir başarı olarak değerlendiriyor. Buna bağlı olarak da benlik değeri de aslında tamamıyla bu kilo verip alma durumuna göre değişiyor. Bu kişiler genellikle yiyecek tüketimini kısıtlıyor. Bazı yiyecekleri tamamıyla reddediyor. Ağır egzersizler yapabiliyor, işte idrar söktürücüler kullanabiliyor. Bu tarz durumlara eğilimleri daha çok oluyor maalesef. Dediğimiz gibi bu kişilerin beden şekli ve kilonun anlamı kendileri için bozulmuş oluyor. Aslında çoğu anorektik kişi zayıf olduğunun farkında ama yine de bazı bölgelerini hala kusurlu bulabiliyor. Buna bağlı olarak da hala aynı şekilde devam edebiliyor aslında. Daha çok kadınlarda görülüyor bu anoreksiya nervoza. Çünkü bu durum biliyorsunuz zayıf olmak daha çekici, daha güzel olarak lanse edildiği için e, bu kişilerde daha çok görülüyor. Ve de anorektik olan kişilerin genellikle birinci dereceden akrabalarında da bir anoreksiya öyküsü görüyoruz. Bu kişiler ya hep ya hiç düşünce biçimine bağlı olarak psikolojik ve fiziksel düzelme içinde aslında çok düşük motivasyona sahip oluyorlar. Maalesef de bu da bir sürü probleme yol açabiliyor. Birazcık da bulimiyadan bahsedelim.
Bulimia nervoza ise tıkınırcasına yeme atakları, yemek ve kilo ile aşırı uğraş, kilo almaktan yine aşırı duyulan bir korku ve bu yeme eylemini yaptıktan sonra yapılan uygunsuz davranışlar. Niye? Kişi o kadar çok yiyor ki bunu dengelemeye çalışıyor kendince ama daha da yanlış yaparak dengelemeye çalışıyor. Bulimiyalı bireyler genellikle kilosu fazla ya da normal olabiliyor. Buradaki kilo kaybı aslında anoreksiyaya göre o kadar fazla olmuyor. Bu kişiler kısıtlı yeme, tıka basa yeme atakları, böyle karında şişlik, ağrı, kusma ya da kendini kusturma, depresyon, e, laktatif, diüretik kullanımı bu kişilerde maalesef çok sık görülen şeyler. Her iki bozuklukta da aslında ortak temel nokta sonuçlar ne olursa olsun karşı konulamaz zayıf olma isteği ve benlik değerinin tümüyle beden algısına bağlı olmasıdır. Mükemmelliyetçilik, düşük benlik değeri, olumsuz duygularla baş edememe, yeme bozukluğu olan bireylerin aslında genel olarak psikolojik yapılarında gözlemlenmektedir. Şimdi birazcık da beden imajı ve tıkınırcasına yeme bozukluğundan bahsetmek istiyorum. Bu tıkınırcasına yeme bozukluğu ise haftada en az iki kere tüketilen ve aşırı yemek yeme davranışından sonra telafi edici davranışların eşlik etmediği, yiyeceklerin türü ve miktarı üzerindeki kontrol kaybını içeren aslında bir sendrom. Erken yaşta obeziteye yol açan ve diyet tedavisini reddetmeye kar- karakterize bir durum. Kişi strese, kaygıya ve depresyona karşılık olarak yeme atağı geçiriyor ve bu ataklar kaygılardan, olumsuz düşüncelerden kaçarken gerçekleşebiliyor maalesef. Yani aslında bir psikolojik altyapısı olan bir şey. Birey duygusal boşluk çekiyorsa ya da böyle ruhsal bir dalgalanmalar yaşıyorsa burada aslında dürtüsel beslenme dediğimiz o yemek yeme arzusu oluşabiliyor. Çoğu bu tıkınırcasına yeme bozukluğuna sahip olan kişilerde, benim danışanlarımda da görüyorum bazen, e, ne yediğinin hiçbir önemi yok ve yediği şeyin tadını bile almıyor kişi. Sadece orada yapmak istediği şey aşırı derecede yemek yiyip o duygusal boşluğu aslında bastırma isteği. Yapılan çoğu çalışmada da beden algısıyla aslında saydığım tüm bu yeme bozuklukları ve obezite arasında oldukça kuvvetli bir ilişki olduğu görülüyor. Aynı zamanda çoğu çalışmada da olumsuz beden imajı ve düşük beden saygısına sahip kişilerde tıkınırcasına yeme bozukluğu oranı maalesef çok yüksek. Peki biz genel olarak ne yapabiliriz? Yani geçmişte, günümüzde ve belki de gelecekte de çoğumuz beden algısıyla ilgili pek çok yerden, ortamdan, kişiden baskıya maruz kaldık veya kalacağız. Peki bu baskılardan tek kalıp kusursuzluk düşüncesinden uzaklaşmak, ruh ve beden sağlığının bir arada olduğu ideal bir beden olumlamasına biz nasıl ulaşabiliriz?
İlk olarak bireysel bazda ne yapabiliriz? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Aslında benim de çok önem verdiğim bir şey bu. İlk önce ben değişeceğim ki başkaları değişecek diye düşünüyorum. İlk olarak bence bu negatif konuşma dilini değiştirmemiz gerekiyor. Ağırlık ve görünüşe odaklanan negatif ve yargısal yorumlardan ve konuşmalardan kaçınmamız gerekiyor. Mesela çoğu insan uzun süredir görmediği bir arkadaşını, eşini, dostunu gördüğü zaman "Aa kilo mu almışsın, aa kilo mu vermişsin?" Hemen bir böyle kiloyla kişileri yargılama durumu var maalesef. Bu çok yanlış bir şey. Söylediğiniz en ufacık bir lafın bile karşıdaki insanı nasıl etkileyeceğini bilemezsiniz. Veya karşıdaki insanın sadece tartıdaki sayıdan oluşmadığını artık öğrenmemiz gerekiyor. Aynı şekilde dediğim gibi amacımızı tartı odaklı kilo vermek değil de daha sağlığımızı geliştirmeye doğru çevirmemiz gerekiyor. Çünkü tartıda yazan sayı bizim için sadece bir rakam. Yani ben öyle düşünüyorum şahsen. Onun içeriği önemli. Ben ne kadar sağlıklıyım? Hem ruhsal hem psikolojik olarak hem de bedensel olarak bunları bütün şekilde ele almak gerekiyor. Başka önem verdiğim konulardan biri de kendi bedeninizi olduğu gibi kabul edin, başkalarıyla karşılaştırmayın. Mesela bana bazen danışanlarım soruyor, İlkem Hanım niye Instagram'da işte öncesi sonrası vesaire yapmıyorsunuz diye. Yani yapan arkadaşlarım, meslektaşlarım var, saygı duyuyorum ama ben genel olarak bir şey atınca mesela kişi on kilo vermiş diyelim. Diğeri diyor ki ya ben niye veremedim? Benim neyim eksik? Bende mi problem var? Yani herkesin kilo verme süreci, kilo alma süreci veya hangi programdaysanız oradaki süreç size özel, parmak iziniz gibi. Şimdi birinde bir şey oluyor diye bizde olmuyor diye hemen kişilerde böyle bir e, neden olmuyor. Yine bir eksiklik, benlik saygısında düşme, bu sefer dediğim yeme problemlerine kadar gidebiliyor bu durum. O yüzden kimseyi kendinizle kesinlikle ve kesinlikle karşılaştırmayın. Siz kendinizden ve kendi bedeninizden sorumlusunuz. Kendi bedeninizi olduğunuz gibi kabul edin ve sevin. Bu dediğime de bağlı olarak mesela güncel olan estetik kaygılardan uzak durmaya çalışmamız gerekiyor. Çünkü bu estetik kaygılar bizim beden algımızı bozuyor. Ee, sonrasında da bu dediğim döngüler aslında gerçekleşmeye başlıyor. O yüzden bu estetik kaygıların dışına çıkmak lazım. Çünkü her dönem, az önce de bahsettim, değişiyor yani. Bu hep değişecek. Bugün moda olan yarın daha şey olacak. Yani her estetik kaygıya kendimizi uyduramayız. İş kendini sevmekten geçiyor aslında. Ve bir diğer önem verdiğim noktalardan biri de Bu sosyal medya hesapları, işte beden imajını ve gerçeklik algısını bozabilecek işte filtreler var, pürüzsüz ciltler görüyoruz, işte modellerin böyle gerçek dışı ulaşılmayan beden görüntüleri var. Bunlar hep bizim gerçeklik algımızı bozuyor ve bu sefer ben niye öyle değilim algısı oluşuyor. O yüzden bunları da aslında çok fazla dikkate almamak gerekiyor bu tarz şeyleri. Toplumsal düzeyde peki ne yapabiliriz? İlk olarak bence beden algısı ve sağlıklı beslenme ile ilgili çocuklara, öğrencilere, kişilere eğitimler verilmeli. Büyük markalar, televizyon programları, reklamlar, işte sosyal medyalar gibi kişilerin beden algısını etkileyebilecek mecralarda farkındalık yaratılmalı. Özellikle obez ve yeme bozukluğu görülen kişilerde bütüncül bir tedaviye yaklaşılmalı. İşte diyetisyeni, doktoru, psikoloğu, belki P T'si, bu hep birlikte multidisipliner bir ekip ile birlikte kişiye sağlıklı olma hali öğretilmeli. Önemli olan beden ve ruh sağlığının bir bütün olarak iyilik halinde olması gerektiği, aslında zayıf olanın güzel olduğu değil de kişinin kendi sağlıklı vücut kompozisyonunda olumlu beden algısına sahip olmasının hem toplumsal hem de kişisel olarak aşılamak hepimizin görevi diye düşünüyorum. Şunu da eklemek istiyorum. Kimse otuz dört otuz altı beden olmak zorunda değil. Eğer ben sağlıklıysam bir otuz sekiz, bir kırk beden, kırk iki beden hiç problem değil. Herhangi bir rahatsızlığım yoksa, kendimi iyi hissediyorsam, ya bu kalıplara takılmamak gerekiyor. Biz diyetisyenlere de tabii ki de çok görev düşüyor ama kişiler de bu tarz şeylere birazcık dikkat etmeli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.